Civciv mi?
Sen buradaki hayvanları tanıyor musun artık Semina?
Kuşlu mu? Evet.
Hadi bize de tanıt bakayım.
Civciv mi?
Gerçekten tanıyor musun? Çevir, çevir.
Hayır, size ilk göstereyim. Bu civciv, bu kuş, bu aslan, bu da sincap.
Evet. Evet, çevir bakalım şimdi.
Acaba siz hangi olduğunu düşünüyor musunuz?
Düşünmüyoruz.
Şimdi bakalım bu mu çıkacak bize, yoksa bu mu, yoksa bu mu, yoksa bu mu? En tatlı şeyler bence bunlar.
Hadi çevir bakalım şimdi.
Aa, sizin bildiğiniz çıkmadı. Ben bilmiştim bunu.
Evet, sen bildin. Çevir. Bu hangi hayvanmış? Ay, tüylerini de yapmışlar ama sen boyamışsın tüylerini Semina.
Sincap. Evet, sincap.
Bu sincap. Çevir şimdi. Bu ceylan.
Bu ceylan.
Evet, bunun tüylerine dokunalım. Dokunalım. Ay, çok güzel.
Bu ne?
Çevir. Ceylan dedik ya, ceylan.
Bu ne? Bu da mı ceylan?
İkisi de ceylan, evet.
İki, bir tanesi.
Ne diyor? Sevimli ve seri hareketlidir. Çift parmaklıdır. Aa, o ceylanların çift parmakları varmış Semina.
Aa, çık parmaklarımı.
Ve sadece bir tane yavru doğururmuş ceylanlar, biliyor musun? Tek bir tane yavrusu olurmuş.
Evet, ben bunu biliyorum. Evet, biliyorum, kardeşleri olmaz.
Evet, hadi çevir şimdi, hangi hayvan varmış?
Bu yavruymuş, bu da büyük anneymiş. O, yani diyor ki burada. Bu anne, bu yavru diyor.
Öyle mi diyor?
Evet.
Tamam, çevir şimdi sıradaki hayvanımız.
Evet. Buna ısırmazmış. Çağan ablam söyledi.
Öyle miymiş?
Evet, ısırmazmış.
<laughs> Kurnazlığı ile nam salmıştır diyor. Tilki çok iyi koku alırmış Semina. Ve işitme duyusu da çok güçlüymüş. Yani çok güçlü duyuyormuş sesleri. Tüylerine bakalım. Hadi çevir bebeğim.
Penguen.
Ve penguen. Bunlar da kaymaya bayılırlarmış Semina.
Evet, kaymaya bayıldıklarını biliyorum.
İnsanlardan da korkmuyorlarmış, biliyor musun?
Evet.
Bunu da boyamışsın. Yeşil yapmışsındır. Bunun tüylerine de dokunalım. Ve
Eşek! Siz de tüylerinize dokunun.
eşek. Ay, çok güzel.
Bu da yavrusu.
Bak, eşekler de çok dayanıklı, güçlü, sabırlı hayvanlarmış Semina.
Eşek. Evet.
Yük taşımada kullanılırmış. İşte buradaki hayvanlar bu kadar.
Bitti. Evet.
Tanıştığımıza çok memnun olduk sevgili hayvanlar.
Bir daha bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.